CPU'lar. Anakartı kasaya yerleştirdikten sonra yapmamız gereken şey CPU'yu anakartın üzerine monte etmektir. Daha önceki bölümlerde anakart için bilgisayarın her şeyi birleştiren ruhudur demiştik. CPU ise bilgisayarın beyni yani merkezi işlem birimidir. Burada gördüğünüz bir Pentium CPU numunesidir. Üzerindeki sarı iğneler CPU'yu anakartın üzerindeki soketle birleştirmek için kullanılır. Anakartlardan bahsederken belirttiğimiz gibi hem AMD hem de Intel farklı CPU'lar üretmektedir. Intel'in Pentium 4, Celeron gibi işlemcilerinin yanı sıra Pentium Dual Core, Core 2 Duo gibi daha yüksek hız sağlayan çift çekirdekli işlemcileri bulunmaktadır. AMD'nin ise Sempron, Athlon 64 gibi işlemcilerinin yanı sıra daha yüksek hız sağlayan çift çekirdekli işlemcileri bulunmaktadır. CPU'larla ilgili önemli olan bir diğer konu da çalışma hızıdır. Gittikçe gelişmekte olan çift çekirdekli işlemciler, tek çekirdekli işlemcilere göre oldukça hızlıdır. Hangi CPU'yu nasıl kullanacağınıza karar vermek sizin bilgisayarınızla ne yapmak istediğinizle ilgilidir. Sadece kelime işlemciyle çalışacağınız, ara sıra e-mail göndereceğiniz bir sisteme ihtiyacınız varsa, büyük ihtimalle çok hızlı bir sisteme ihtiyacınız yok demektir. Bir Pentium 4 veya AMD Sempron işlemci ihtiyaçlarınızı karşılayabilir. Ancak grafikle uğraşacaksanız, sıkıştırmanız gereken ses dosyaları varsa ve oyun oynayacaksanız daha hızlı bir CPU seçmeniz gerekir. 3 boyutlu işlemler, çevrim ve biçimlendirme gibi çalışmalar yapıyorsanız alabileceğiniz en hızlı CPU'yu seçmelisiniz. Çünkü CPU'nuz ne kadar hızlıysa sisteminiz sizi o kadar memnun edecektir. Şimdi CPU'yu sisteme nasıl yerleştirdiğimize bakalım. Günümüzde sıfır giriş soketleri CPU'ları yerleştirmeyi çok kolaylaştırdılar. Bu soket anahtarlı bir sokettir. Dikkat ederseniz bu köşede iki tane delik eksiktir. Bu CPU'yu yanlış şekilde yerleştirmenizi önler. CPU'nuzu yerleştirmek için anahtarın yerini belirledikten sonra bu küçük kolu tutup çekerseniz CPU'yu rahatça yerine oturtabilirsiniz. Bu arada CPU ile çalışırken daima elektrostatik boşalıma karşı uygun önlemleri aldığınızdan emin olun. Çünkü CPU'lar ve bazı RAM'ler elektrostatik boşalıma karşı hassastırlar. Bu CPU'nun köşesinde altın renginde küçük bir ok işareti var. Bu işaret birinci iğnenin nereye yerleştirileceğini gösteriyor. Şimdi bu yönde deliklerin içine yerleştirelim ve küçük kolu döndürerek bastıralım. Böylece CPU'muzu yerleştirmiş oluyoruz.
Bundan sonra yapacağımız şey bir CPU fanı yerleştirmek olacak. Eskiden CPU'lar çok fazla ısı vermezdi. Çünkü güç sağlayıcının içindeki fan genellikle CPU'yu soğutmak için yeterli olurdu. Ama günümüzde artık durum böyle değil. CPU'lar çok ısı veriyorlar ve soğutmak için özel önlemler alınması gerekiyor. Aksi takdirde çok fazla ısı nedeniyle kendilerini tahrip edebiliyorlar. Bu gördüğünüz bir CPU fanı. CPU'nun ısısını azaltmak için kullanılıyor. İlk Pentium'lar çıktığında ısı alıcılar genellikle yeterli geliyordu. Ama daha sonra P3, P4 gibi daha hızlı yeni sürümler ortaya çıktıkça yeterli olmamaya başladı. Artık soğumayı sağlamak için ısı alıcı üzerine özel bir fanın takılması gerekiyor. Burada altta gri macun kıvamında bir madde var. Bunun ne işe yaradığından bahsedelim. Bu aslında renkli bir termal tampondur. Isıyı iletmeye yardımcı olur. Bu tamponun tam CPU'nuzun üzerine yerleştiğinden emin olun. Daha sonra da ısı alıcıyı ve fanı yerleştirebilirsiniz. Bunu tam şuraya yerleştirelim. CPU'nun üstündeki yere de ısı alıcıyı oturtalım. Buradaki klipsleri de yerine yerleştirdikten sonra ısı alıcıyı CPU'nuzun üstüne iyice yerleşip temas edebilmesi için itiyoruz. Şimdi fanımıza güç taşımamız gerek. Bu fişi takmak için anakartta uygun bir elektrik konektörü bulmanız gerekiyor. Bunun için bu yuvayı kullanabiliriz. Artık CPU fanımız güç alıyor ve CPU'yu soğutmaya hazır. CPU'yu da yerleştirdiğimize göre artık RAM'le devam edebiliriz.